Doğal taşlardan yapılan kolyeleri, bileklikleri takmak caiz midir?
Evet, aslında bu soruda yani bir evvelki sorumuzun cevabında buna temas etmiştik. Burada şöyle ayıralım. Erkek ve bayan için konuyu ikiye ayıralım. Erkek için biliyorsunuz kullanım sadece yüzüktedir ve yüzüğün de gümüş olması. Bir de akik taşı ve yeşim taşı denilen bir taştan bahsediliyor kitaplarımızda. Bunlar istisna edilmiş. Bunların haricinde ister madeni bir e, emtia olsun, ister e, taş olsun, ne olursa olsun doğal taş erkeğin kullanması caiz değil. Sadece gümüş yüzük, akik yüzüğü, akikten yapılmış bir yüzük, bir de yeşimden yapılmış olan bir yüzükten bahsediliyor. Ama bununla beraber Hanefi mezhebine göre erkeğin yüzük kullanmaması kullanmasından evla olandır. Evladır. Ki Ömer Nasuhi Bilmen Efendi Hazretleri de Efendi bunu çok sıklıkla e, dile getirmiş. Hatta kitabında da buna yer vermiştir. E, dolayısıyla Hanefi mezhebinde yani bir erkeğin yüzük kullanmaması en evla, ama kullanacaksa da ruhsat mahiyetinde baktığımız zaman gümüşe izin verilmiş, akike izin verilmiş. Bunun dışındaki diğer doğal taşlara, yeşimin dışındaki diğer e, doğal taşlara ise erkek açısından izin verilmiyor. Peki meseleyi bayan açısından düşünecek olursak, hani bayan için bir zinettir. E, yüzük de takabilir, kolye de takabilir, bileklik de takabilir, altın kullanabilir, gümüş kullanabilir. E, peki doğal taş kullanabilir mi? Bu nokta Hanefi mezhebinde tartışmalıdır. E, Hidayet sahibi gibi İmam Merginani Rahimullah bunun yine caiz olmadığını vurgularken e, işte Seraksi, Mebsut sahibi Seraksi, Kadihan gibi e, zavat ise bunun caiz olduğunu, kadının bunun istimal edebileceğinin mümkün olacağını beyan ediyor. E, biz fetvada arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz istişare neticesiyle de ve insanların çoğunda da bu manada bir kullanım olduğundan dolayı e, caiz fetvasını tercih ederek onun fetvasını yansıtıyoruz ve diyoruz ki bayanların doğal taşlardan yapılmış olan işte e, takıları, e, bileklikleri vesaireleri erkeklere göstermemek kaydıyla, yabancı olan erkeklere göstermemek kaydıyla kullanmasında e, dinen herhangi bir mahsur lazım gelmez, caiz olacağını ifade ediyoruz.
Hocam gümüş yüzüğün üzerine taş olsa?
Bunda bir sıkıntı yok. Yani bizim bahsettiğimiz massa o taştan yapılmış olan yüzük veya taştan yapılmış bilekliktir. Yoksa e, yüzüğün üzerindeki taşın e, orada bir e, taşın istimal olunuyor şeklinde değerlendirilmez. Yani bu erkek için de bu bağlamda bir sıkıntı olmaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.